Hayır. Ne?
Bak bakayım nedir o?
Trabzonspor kıyafeti ve 61.
Kimin o? Giyin bakayım onu.
İnanamıyorum.
Ömer Asaf, formayı aldığın zaman ne hissettin?
Çok mutluluk, bir de sevincik.
Çok sevindin. Eve gittiğin zaman annene sürpriz yaptın mı?
Edemedim. Poşetin içine baktı.
Anne ne konuştun annenle? Ne dedin annene?
Anne şartını kardeşime gösterme. Bir de sürpriz olsun dedi.
Sürpriz olsun dedi. <laughs> Peki videoyu seyrettiğinde duygulandın mı sen de?
Evet.
Çok hoş muydu? Bir sürü kişiyi duygulandırdın, biliyor musun? Çok güzel bir duygu mu bu?
Evet.
Trabzonspor'u seviyor musun?
Evet.
Şampiyon olsun istiyor musun?
Evet.
İnşallah oluruz, tamam.
Bugün Arsin Cumhuriyet İlkokulu'ndayız. Dün Ömer Asaf'ın videosuyla gündeme gelmişti Fatih. Halis Çelik hocamız Ömer Asaf'ın videosunu paylaşmış ve bu paylaşım kısa süre içerisinde sosyal medyada binlerce kez paylaşılmıştı. Şimdi Ömer Asaf'ın hocasıyla beraberiz. Hocam, biz de formalarınızı size teslim ettik. Siz nasıl bir gün geçiriyorsunuz?
Çok güzel. Öncelikle formaları bize ulaştıran Şemsettin Hancı yöneticimize teşekkür ederim. Sizlerin de buraya teşrif etmeniz bizleri onurlandırdı. Dün Ömer Asaf formayı alacağını bilmiyordu tabii. Sınıfa geldiğimde o sırasına formayı koydum. Aşağı indim Ömer Asaf'a bir sürpriz yapmak için. Ömer Asaf da yukarı doğru çıkıyordu. Çünkü sınıfta badminton raketi var, onu alacak. Ben de farkında olmadan bunu değerlendirmek istedim. Farkında olmadan çektim. Çekerek devam ettim. Çektiğimi de ona fark ettirmedim. Telefonla oynuyormuş gibi yaptım. Geldiğinde bir yöneldi. Sonra Ömer Asaf dedim, şu sırana bir bakar mısın? Acaba ne var orada falan. Ömer Asaf da tabii anlamlandırana kadar Ömer 61 sonra <laughs> haliyle o çocuksu koşuşu beni de duygulandırdı. Sarıldıktan bir süre sonra git dene derken sesimin titremesi, böyle zor tuttum kendimi zaten. Ağlamaklı, duygusal bir Trabzonspor sevdalısı birçok taraftarımıza şey oldum, böyle ne derler, teşrif oldum. Allah razı olsun hepsinden. Trabzonspor zaten duygusal bir kulüp. Bütün taraftarımız duygusal bir taraftar. Çocuklarımız zaten bu işin en önemli kısmında yer alıyor.
Onların içindeki o büyük çiçeği bir görseler, yani onların ne anlama geldiğini bir hissetseler, ellerinde bir tane bir bardak su olsa hepsini ona boşaltırlar. O çiçek yeşersin, büyüsün diye. Gerçekten çocukların mutluluğu her şeyden önemli. Trabzonspor için çocuklar ana tema. Bu geleceğimiz demek. Şampiyon olduktan sonra zaten taraftarımız da daha çok artacağına inanıyorum. Bu sıralarımız biliyorsunuz ben sosyal medya Sen Anla Trabzonspor adminiyim. Oradaki grup üyelerimizle sıralarımızı yardım ederek aldık. Yine perdelerimiz Trabzonspor perdesi, yine onların aracılığıyla aldık. Sadece bu tip şeyler değil, sosyal farkındalık projeleri de yapıyoruz. O yüzden hani Trabzonspor'da işte sadece Trabzonspor'la ilgilenmeyip Ramazan kolileri, şu anda Ramazan ayındayız. Ramazan kolileri dağıttık. Yaklaşık 85 bin liralık Trabzon içinde Ramazan kolisi dağıttık. Kimlerle beraber? Sen Anla Trabzonspor hayırseverleriyle beraber. Ben sadece onlar için el oldum. Birçok yerde forma veriyorum. Yine onlar sayesinde forma veriyorum. Onlar bana gönderiyorlar. Özel çocuklarımıza formaları ulaştırıyorum. Onlar da çok mutlu oluyor. Onlar mutlu oldukça ben de mutlu oluyorum şahsen. İnegöl'deydim daha önce ben. Bursa İnegöl'de. Orada özel eğitim sınıfına Trabzonspor Parkı da yapmıştık. Yine engelli çocuklarımıza gene sandalye, koltuk vesaire, araba, akülü araba falan almıştık. Burada da buna devam ediyoruz. Rabbim ömür verdikçe çocukları sevindirmek, işte daha farklı sosyal projeleri yapmak için elimden geleni yapacağım.
Adım Hamza, soyadım Can. Arkadaşlarım hep bana neydi, Hamşik diyor. Adım Hamza diye sıfat takarak benim adımı Hamşik'e çeviriyor. Benim hoşuma gidiyor. Hem futbolla çok alakam oluyor. Bir de ne?
Hamşik'in neyini seviyorsun mesela? Hamşik'in neyini seviyorsun?
Saçlarını.
İster misin öyle bir saç yapmak senin? Ama benziyordu saçları.
Evet. Arkadaşım yaptı şu an. Hüseyin. Eymen yaptı.
Evet. Sence Trabzonspor bu sene şampiyon olacak. Ne hissediyorsun?
Bence olur yani.
<laughs> Olsun mu?
Belki olsun yani. Kaç yıldır olmuyor.
Çok mutlu hissediyorum.
Çok mutlu hissediyorsun. Forman var mıydı?
Yoktu.
Yoktu. Bundan sonra bu formayla maçlarını oynarsın.
Hiç yoktu.
Top oynuyorsun değil mi?
<laughs> Oynuyorum.
Beden eğitimi dersinde.
Evde canım sıkıldığında hep top oynuyorum.
Çok güzel.
Şemsettin amca teşekkür ederim.
Tamam. Gel Furkan. Furkan, Trabzonspor'la ilgili ne biliyorsun? Ne hissettin formayı alarak? Söyle bak. He?
Güzel.
Güzel mi hissettin? Forman var mıydı, yeni forman?
Üç tane daha vardı.
Yeni mi?
Hiç giymedim onları da.
Hiç giymedin onu. Ha, o zaman bir tane daha forman oldu. Ne güzel.
4.
Şanslısın sen ya.
Çok şanslısın.
Çok şanslısın.
Hepsi doğum günü hediyemde geldi.
Hepsi doğum günü. Trabzonspor'dan kimleri tanıyorsun Furkan?
Hamşik.